Evet arkadaşlar, bugün komik bilmeceler, diğer adıyla soğuk esprilere bakacağız. Tamam, başlıyoruz. En çok kardeşi olan meyve hangisidir? Üzüm galiba. Tam doğru bildim. Bunun neresi komik Allah aşkına ya? Viyana kuşatması neden bitmiş? Atacak kuş kalmamıştı ondan. Bu da çok komik değil. En temiz böcek hangisidir? Hamam böceği. Lan <laughs> doğru. Bunu bilmeyen yoktur. Saat kaç? Bunu bilmeyen artık saat kaçmaz ki. Mona Lisa tablosu nerede asıldır? Duvarda. Neyse. Hangi havada kar yağmaz? Oyun havası. Buna da gülmedim. Damlaya damlaya ne olur? Bunu bilmeyen yoktur. Göl olur. Musluk bozulur mu? Meyvelerin şefi kimdir? Şeftali tabii ki de. Ya komik değil, daha çok saçma bunlar. Ne ya? Bir kırk ayak için en zor iş nedir? Tabii ki de ayakkabı giymek. Karlı bir günde dışarı çıkan adama ne denir? Karabasan galiba. Doğru bildim. Doktorlar hangi ameliyatı yaparken gözleri sulanır? Neyse. Hangi saatte çay içilmez? Duvar saatinde. Hangi keseyle para toplanmaz? Safra kesesi. Neyse neyse neyse. En kolay para kazanılan meslek. Pilot, çünkü havadan para kazanıyor. Ne saçma bir şey be. Temel her şimşek çaktığında saçını düzeltiyormuş. Neden? Galiba fotoğraf çektiğini sanıyormuş. Evet, bildim. Metal mıknatısa ne denir? Çok çekicisin. Ya ne alaka be. Bir çocuk derse sıranın üstüne uyumuş. Sıra kırılmış, neden? Çünkü çocuk çok ağır başlıymış. Neyse, gülmedim ya, hiç komik değil. Başkasının sırtından para kazananlar kimlerdir? Jokeyler. Neyse. Bir erkek için tıraş ne zaman şart olur? Tersten okunduğu zaman. Neyse. Hiç güzel değilmiş bu bilmeceler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Neyse.